Evet arkadaşlar, Farming Simulator iki bin yirmi beş yirmi dördüncü bölüme hoş geldiniz. Bu bölümde e, biliyorsunuz ki daha önceki e, bölümlerde son mahsullerimizi e, biçmiştik. Ardından işte silomuza vesaire koymuştuk. Şimdi bazı e, gelişmeler oldu. Şöyle göstereyim. E, şimdi arkadaşlar biz biliyorsunuz ki bir önceki serilerde iki, üç, dört ve beş, e, sekiz tar- numaralı tarlaların sahibiydik. E, bu bölümde altı numaralı tarlayı e, bir önceki ekimle birlikte satın aldık. E, altı numaralı tarlayı satın aldığımızda üzerinde arpa vardı. Arpasını biçtik ve şu anda diğer e, yeni son aldığımız makine soya fasulyesi, e, pardon süpürge darısı ekmediği için tavuklara yem maksatlı e, arpa ekmeye karar vermiştik tüm tarlalara. Akabinde tüm tarlalara arpamızı ektik. Buradaki arpayı da e, tüm tarlalara yetişecek şekilde ayarladık. E, şimdi biz bu tarlada e, mahsul yetişen, şu anda yetişmiş olan arpamızı biçeceğiz. Akabinde tüm tarlalarımızı bitirdikten sonra da e, büyük ihtimalle bir bezelye ekimine gideceğiz. Bezelye denemek istiyoruz. Bezelye hasatı. Ee, akabinde zaten onun peşine de Kasım ayında yumurta ve mantarımızı satacağız. Şimdi e, ben buradaki arpa hasadına başlıyorum hızlıca. Şöyle bir giriş yapalım. Bu bölümde e, Ömer geldi. Ömer'le birlikteyiz. Şu an Alaaddin'le e, Tomris'te arka tarlayı sürüyorlar. Tarla sayımız artık e, fazla olduğu için e, <laughs> mecburen ayrı çalışmak durumunda kalıyoruz. Çünkü tarlalarımız arttı. E, ondan mütevellit iş yoğunluğu da artıyor.
Arpa bu arada arkadaşlar çok e, fazla. İki kere gübrelemede acayip derecede mahsul veriyor. Bakın daha sadece ufacık tarla, yani altı numaralı tarla değil. Bir sıra biçtim. Şu anda altı buçuk tona yaklaştı. yüzde seksen. Yani büyük ihtimalle bu sıranın sonunu görmeyecek mahsul. Olacak. doksan, doksan iki görmez. doksan dört, doksan beş, doksan altı, doksan yedi. Şöyle duralım. Hiç gerek yok. Gel Ömer. Ben de gelebilirim aslında şöyle.
Biliyorum abi.
Kıpırdama. Tamam.
Tamam. Tarla da bayağı bereketliymiş ama.
Evet, bu tarla ufak olmasına rağmen çok fazla mahsul veriyor. Bir de e, şimdi biz iki kere gübreleme yapıyoruz. Birisi e, hemen tohumu ektikten sonra, birincisi de ikincisi de yeşerdikten sonra. İki kere de gübreleyince verim bonusu yüzde yüzlere çıkıyor. Bir de arpa e, çok fazla mahsul elde ettiriyor büyük ihtimalle. Evet, devam. Hemen sen onu siloya boşalt gel. O römork çünkü ufak. Hemen ben de o sırada devam edeyim.
Tamamdır.
Biraz çapraz almışız. Şimdi arkadaşlar biz bütün tarlalara e, arpa ektik bu turda, bu bölümde. Normalde ben bütün tarlaları çekecektim ama şimdi altı numara var, üç, dört, beş var, iki numara var, sekiz numara var. Bir sürü tarla olduğu için hepsinin arpa hasadını çekmem videoyu çok uzatır. Hani biz şu anda biliyorsunuz, hani bilin diye e, böyle bir çekim gerçekleştiriyorum. Şu an bütün tarlamızda arpa var, tarlalarımızda bütün arpaları hasat edeceğiz. Akabinde e, bütün tarlalarımıza bezelye ekeceğiz. Şu anda plan bu yönde. Ama siz e, bir sonraki bölümde e, bezelyeyi görme ihtimaliniz yüksek.
Normalde bizim e, çim ekip e, koyunculuğa girme planlarımız da var ama mera kurmak için ekonomi çıkmıyor. Şu an daha tam kararlaştıramadık. Hala bir e, sorgulama aşamasındayız. Ne yapsak diye. Kendi aramızda bir sözlü şu anda müzakere devam etmekte. Ama büyük ihtimalle bezelye ekeceğiz. Görünen tablo bu. Ömer traktörü getir. yüzde doksan. Kaç ton götürdüğüne hiç dikkat ettin mi siloya? Bu tarladan. Ömer.
Yok abi, dikkat etmedim. Şimdi bakayım.
Yüzde kaçla gittiğine de bakmadın değil mi?
Yok, bakmadım abi. yedi tondan falan fazlaydı götürdüm.
Tamam.
Tamam, şu an tam sekiz ton aldı. sekiz bin litre. yüzde kırk üç.
Terapi seansımız başladı.
Abi siloyu boşaltamıyorum. Silo dolu olduğu için mi?
Silo dolu olduğu için. Silonun ee, şu an haznen kaç?
Hmm.
Ne durumdasın?
yüzde kırk dolu şu an.
Tamam, getir getir dorseyi geri.
yüzde altmış boş.
Hiç bölmeyelim olayı. Onu doldurduktan sonra büyük dorseyi takar gelirsin.
Tamam, getiriyorum.
Büyük dorse de boş ya.
Tamamdır. Dolu mu şey? İçeride var şu an.
İçeride ver şu anda doldu. Şimdi bu dorse doldurunca bu dorseyi sen silonun yanına bırak. Tamamdır. Yüzde kaç?
yüzde seksen üç dolu şu an.
Tamam. Tamam, ben şuraya da geçeyim.
yüzde kırk sekiz de oldu buradan.
Şunu bir, bir kısmını boşaltalım abi, ben bunu götüreyim. Bence.
Tamam. Yüzde kaç orası şu anda?
Diğer yüzde seksen üç.
Tamam.
yüzde yüz yapalım. Diğer römorku alıp geleyim ben. Bir dakika. Şöyle.
Götür.
Tamamdır abi, doldu. Tamam, burası. Az kalmış.
Evet Ömer, takip et.
Dur geliyorum abi. Hı.
Lan benzinimiz ee, bir tık az. Depoyu şöyle bir doldurayım. Gel Ömer.
Geliyorum abi.
Gel Ömer.
Geliyorum abi.
Tam sollu devam et. Fırlama. Tamam. Yakıtı çok az ya. Bir sonraki şuraya bağladığımızda içeri burada bırakacağım ağzı. Böyle bir stop edelim. Evet arkadaşlar, biz tarlalarımızı biçmeye devam ediyoruz. Ee, bu tarlaları biçtikten sonra da bezelye ekimimiz gelecek. Yüksek ihtimalle daha tam kararlaştırmadık. Şimdi onu konuşacağız. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Allah'a emanet. Kendinize dikkat edin. İyi seyirler.